Bir mühendisle tanıştım ve bana görevler verdi. Blokların içine girmem için bir alet yaptı ve görevlerim ise blokların içine girip blokların özelliklerini almak. Bu arada 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Hemen abone ol ve videoyu beğen. Ha bir de açıklamalardaki Discord sunucumuza katılmayı unutma. Şimdi videoya geçelim. Evet, hadi girmeyi deneyelim bakalım toprak bloğun içine. Peşime bırak peşime. Evet, bayağı vuruyorlar bu arada. Çimen bloğu gücü. Eline aldığımda ben bir parkur prosuyum. Her türlü parkuru tamamlayabilirim. Arada ben parkur tamamlarsam siz de videoyu like atacaksınız. Evet, anlaşmış bulunmaktayız. Tamamdır. Doğru kapıyı bul mu? Nasıl yani? Bir dakika. Aa, su bloğu burada. Bir anda zan. Ey bir dakika. Cızbız olacağım. Ey ölüyorum. Lavdan golemler çağırırsın. Tamam, tıklayalım bakalım. Aa, merhaba lavdan golem. O bayağı yakışıklısın sen bu arada. Şöyle bakalım. Evet, özel gücümüz nerede bu arada? Özel güç. Galiba özel gücümüz orada. Evet, tekrardan merhaba. Mühendisimizi sonunda buldum. Evet, merhabalar.
Hey merhaba, yardımın lazım. Ben bir mühendisim. Bu da benim en sonki icadım. Bununla bütün blokların verilerini topluyorum. İşim neredeyse bitti ama eksik olan birkaç veri kaldı. Acaba onları benim için toplar mısın? Tek yapman gereken eksik olan blokları bulmak ve onları sağ tıklamak. Seni o blokların içine ışınlayacak, verileri toplayınca geri çıkabileceksin. Yardımın karşılığında blokların içindeki güçler senin olabilir. Sana kolay gelsin.
Oho, gördünüz mü neler diyor öyle. Yani demek istediği blokların içine gireceğim. Onun için veriler toplayacağım. Galiba verileri toplamam için gerekli olan asa bu. Alalım bakalım şu asayı. Teşekkür ederim mühendis bey. Tamamdır. Bu asa ne işe yarıyor? Blok veri toplayıcısı. Görevlerin. İlk başta çimen bloğun içine gir. Tamam. Çimen bloğun içine gireceğim. Böyle sırasıyla bütün blokların içine girmem lazım. Altta bir şey daha yazıyor. Bir bloğun içine girmek için o bloğa bakarak sağ tıkla. Bloğun içinden çıkmak için de ikinci defa sağ tıkla. Anladım galiba. Tamamdır. Elma adam gitmeye hazır. Ama ondan önce buralarda birazcık yemek bulsam iyi olacak. Çünkü acıkabilirim. Ayrıca bir de birazcık demir bulursam kazma kürek alırım. Kendimi koruyabilirim bu sayede. Evet, tamamdır. Birazcık köyü araştırmaya başlayalım. Evet, burada bir tane madenci evi buldum. Tamam, içine gireceğim şimdi. Elmas var. Güzel. Elmas işime yarayabilir. Aa, demirler de var. Aa, bir tane de kazma var. Şunları da alayım, giyineyim üstüme. Sonuçta kendimi korumam gerekiyor. Ölebilirim. Tamam, biraz da yemek aramam lazım. Aile dostlarından toplasam iyi olacak. Şu evde bakalım sandık olması lazım. Belki bu evde bir yemek bulabiliriz bakalım. Ekmek var, güzel. Aha, aile dostlarım işte buradasınız. Tamamdır artık.
Kendimi güçlendirebilirim.
Güzel. Şimdi gidebilirim artık herhalde. Bu kazma kendimi korur. Ama bir tane balta yapayım. Bütün zırhları tamamladık. Artık güçlü bir güvenli bir elma oldum. Tamamdır, artık girebiliriz. Evet, hadi girmeyi deneyelim bakalım toprak bloğun içine. Şöyle girelim. Evet, tamamdır, toprak bloğun içine girdik. Bütün yaratıkları öldür mü? Bir saniye. Hey. Toprak yaratıkları mı? Hey bir dakika. Bana dokunmazsanız çok hoşuma gider. Bırak peşimi, bırak peşimi. Evet, bayağı vuruyorlar bu arada. Ölün bakalım. Bir elmayı öldüremezsiniz asla. Tamam. Hadi çok az kaldı. İki tane kaldı. Ölmen lazım senin de dostum. Hadi bakalım. Oo, acıktım. Aile dostları yardıma gelin. Tamamdır. Siz de yedim. Güzel, gel bakalım buraya. Hop, sen de gel.
Son iki tane, evet bu da sonuncusu galiba. Vuramadım. Evet tamamdır, hepsini öldürdüm. Şimdi bir tane güç aramam lazım burada. Nerede olabilir buranın gücü? Toprak gücünü ele geçirmem gerekiyor. Burada obsidyenler var. Evet işte burada bir tane şalkır var. Toprak gücü bunun içinde, evet. Neymiş? Çimen bloğu gücü. Eline aldığında altına çimen koyar. Ne? Bir dakika. Oo, baksanıza şuna, çok iyi değil mi? Yürüyebiliyorum çimenlerin üstüne. O bayağı iyi bu arada. Tamamdır, güzel. Şimdi ne yapabilirim? Geri döneyim o zaman. Bir daha çıkmak için tekrar tıkla demişti. Evet, güzel. Tıkladık şimdi. İkinci görevimiz neymiş bakalım. Yaprak bloğunun içine gir. Burada yaprak var. Girelim o zaman hemen. Şöyle bir dakika. Hop, giremiyorum. Birazcık zor. Evet tamamdır, girdim. Yaprak bloğunu tamam, pardon, yapraklar parkuru tamamla. Tamam. Ben bir parkur prosuyum. Her türlü parkuru tamamlayabilirim. Şöyle devam edelim bakalım. Atla hadi, tamamdır. Güzel. Bu arada ben parkuru tamamlarsam siz de videoyu like atacaksınız. Evet, anlaşmış bulunmaktayız. Hızlıca beni 1000 abone yapalım. Ondan sonra yavaşça ilerleyeceğiz bakalım. Şöyle parkuru da tamamlayalım. Hadi. Evet. Hop, tamam atladım. Güzel. Şurada galiba bir spawn point alacağım. Evet işte burada. Ay bir saniye. Evet düştüm. Burada zombiler var. Tekrardan yukarı çıkmam gerekecek. Evet tekrardan geldim ve tamam. Şuraya takılıp düştüm az önce. Evet bakalım buranın gücü neymiş? Yaprak bloğu gücü. Ne özelliği varmış? Sağ tıkladığında hava atarsın mı? Bir dakika. Oo baksanıza hava atıyorum. Bu hasar veriyor mu? Aslında şurada zombiler var. Onların üzerine deneyebilirim ama ilk önce geri döneceğim. Tamamdır. Şimdi hasar atabiliyor mu onu deneyelim bakalım. Evet. Evet şimdi bunu sizin üzerinize deneyeceğim. Bakalım hasar atabiliyor mu? Bir dakika. Şöyle hop. Evet hasar atabiliyor. Öldürebiliyor mu onu deneyelim. Şöyle ve evet öldürebiliyor. Tamam, hava gücümüz de çok güzel. Şimdi sıradaki gücümüz ne olacakmış ona bakalım. Yaprak bloğunun içine girdik. Obsidian bloğun içine gir. Tamam. Bir dakika tamam. Ben bir kova yaparsam madenci evindeki lavları obsidiane çevirebilirim. Evet aynen öyle. Şuradan hemencecik su alayım. Lav da orada zaten. Obsidian'in içine girebilirim bu sayede. Hop tamamdır. Çevirdim bunları obsidiane. Şimdi deneyelim bakalım şöyle. Aa bir dakika, şunu kırmam lazım. Yetişemiyorum. Ve evet girdim, tamamdır. Doğru kapıyı bul mu? Nasıl yani? Bir dakika. Aa su bloğu burada. Hey güç de orada. Tamamdır. Buranın açılması gerekiyor. Doğru kapıyı bul. Şimdi 3 tane kapı var. 1, 2, 3. Sırayla gireceğim galiba. Evet tamamdır. İlk mesela bu kapıdan gireceğim içeri. Bastık buna. Ne oluyor? Bir dakika. Lavlar döküyor. Bir dakika. Olamaz. Galiba yanlış kapıyı buldum. Elma cızbız olacak. Yavaş geliyor. Aslında kıra kıra çıkabilirim belki buradan dışarı. Şöyle kırmaya başlayalım bakalım. Nasıl olsa yavaş geliyor bunlar. Şöyle kırıl bakalım. Kırıl. Hadi hadi. O bir dakika. Bir anda hızlan. Bir dakika. Cızbız olacağım. Ey ölüyorum. Evet öldüm. Yanlış kapıyı seçmişim. O zaman bu kapıdan devam edeceğim bakalım. Umarım bu kapı doğru kapıdır. Ölmek istemiyorum. Evet. Ne oldu? Evet tamamdır, açılmış. Doğru kapıyı buldum. Yaşasın, tamam. Şimdi görevleri almam lazım. Obsidian bloğu gücü. Sağ tıkladığında lavdan golemler çağırırsın. Tamam tıklayalım bakalım. Aha merhaba lavdan golem. O baya yakışıklısın sen bu arada. Evet. Kesinlikle sen artık benim lavdan golemimsin galiba. Hadi birlikte gidelim o zaman. Şimdi su bloğunun içine gireceğim galiba. Sıradaki görevimize su bloğunun içine gir. Tamam girelim bakalım. Yerin altındaki 4 kırmızı yüne doğru sıralarla bas. Bir dakika. Yerin altında şimdi 4 tane kırmızı yün varmış.
Şöyle bakalım. Evet, özel gücümüz nerede bu arada? Özel güç. Galiba özel gücümüz orada da. Bir dakika. Bu sular, ben oraya nasıl çıkacağım? Neyse şöyle sırayla basalım bakalım. Doğru sırayla bas dedi. Evet, demek ki sıramız o değilmiş. Tamam, ilkini yanlış bastık o zaman. Şuna basalım. Belki doğru sıra budur. Evet tamam, birincisi doğru. Şuna bassam ikinci olarak. Hayır, yanlış. O zaman bir daha deneyeceğim. Bir dakika, kafam karıştı şimdi. Birinci ben buna basmıştım. Tamam. Bir dakika, basamadım. Aa, bir dakika, yanlışa basmışım. O zaman birinci neye bastım ben? Buna bastım. Tamam. Şimdi ikinci başka şuna bastım. Başka ilerlerde var mı ikinci? Tamam, ikinci şuna basayım o zaman. Şöyle ikiye bastık. Üçe uzaktakine gideceğim. Evet. Hadi hadi hadi, bir elma suyun altında durursa çürür. Hadi gitmemiz lazım hızlıca. Gel bakalım. Tamam, üçüncüyü de doğru bildik ve bu da sonuncu galiba. Şöyle o bastım. Tamamdır. Bir dakika. Nefes alamıyorum. Yukarı. Bir dakika, su seviyesi yükselmiş. Vay canına, tamamdır, buraya kadar çıktım. Hey merhaba. Seni şununla öldürebilirim galiba. Evet, bir dakika, öldüremiyorum. Galiba senin üzerine etki yapmıyor, zaten suya düştün. Evet, gücümüzü alalım. Su baloncuğu gücü. Sağ tıkladığında baloncuklar çıkaracak. Ne? Bir dakika. Denemem lazım. Evet, baloncuklar çıkartıyor da bu baloncuklar ne işe yarıyor? Şöyle bir geri dönelim. Baloncuk baloncuk baloncuk. Mesela senin üzerinde deneyeceğim bakalım at. Gel bakalım ne işe yarıyormuş. Şöyle hop. Evet. Aa, bir dakika. <laughs> Yukarı çıkıyorsun. Aa, bayağı iyiymiş bu. Şimdi son görevimiz. Son görevimiz neymiş? Katman kayasının içine gir ve blok içine, katman kayasının içine gireceğiz. Tamam. O zaman aşağı doğru kazmamız gerekiyor. Bir dakika. Bununla uğraşmamak yerine şöyle yapsam. Bunu alıp böyle yapsam. Evet, mantıklı. Böyle böyle aşağı kadar inebilirim. Ama kazmam da var zaten ama ben böyle ineceğim. Hızlı iniyorum. Kırmaya devam edelim. Hop. Tamam. Bir dakika. Katman kayasına geldik. Bir dakika, yukarıdan lav geliyor. Hemen çıkmam lazım buradan. Bir dakika, üstümü kapatayım. Tamamdır. Şimdi rahatlıkla girebilirim. Yaratıkları öldür, parkura geç. Parkuru geç ve doğru kuleyi bul. Yaratıkları öldürme. Hey, ben öldürmeyeceğim. Golem Reis, sen onları halledersin. Benim gitmem lazım acilinden. Hadi Golem, öldürebilirsin onları. Şimdi parkuru geçeceğim ve doğru kuleyi bulacağım. Bir dakika. Şöyle ay öldüm. Evet, tekrar deniyorum. Hop, tamamdır. Geçtim bu sefer parkuru. Şimdi doğru kuleyi bulmam gerekecek. Hey merhabalar. Şu golemi ben buraya çağırayım şimdi de. Aa, bir dakika. Golem nerede? Ha, golem burada. Evet, hadi golem, halledebilirsin sen onları. Tamam, ilk kuleden çıkalım direkt yukarı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Patlama sakın, patlama sakın, patlama sakın. Patlama sakın. Bir dakika, sen şöyle bir ölebilir misin? Potion atıyoruz. Öl. Tamamdır, öldürdüm. Şuradan yukarı çıkalım. Golem reis, bir dakika, patlatma sakın. Tamamdır. Hızlıca bulmam lazım. Buraya da tamamlayıp bitirmem lazım görevleri. Evet, burada bir sandık var. Ah, bu değil. Şu karşı kuleye direkt geçsem burada. Aa, tamamdır, böyle gidebilirim. Aa, burada bir tane shulker var. Bunu deneyelim bakalım. Evet, katman kayasının gücünü de bulduk. Tamamdır. Bunun gücüne sağ tık yaptığında düşmanları katman kayasına hapseder mi? Geri dönüp deneyelim bakalım. Evet, ben buradayım. Bir daha yukarı çıkacağım.
Evet, sonunda yukarı çıkabildim. Şimdi bu özelliği deneyeceğim. Katman kayası bloğu gücü. Deneyelim bakalım. Evet, biraz uzaklaş bakayım. Oh, harbiden köylüyü bir katman kayasına çevirdi. Atlar sizi deneyelim bakalım. Oo, baksanıza katman kayasına çeviriyor hepsini öldürüp. Oha, bayağı iyiymiş bu özellikle. Tamamdır mühendis bey, ben bütün görevleri tamamladım. Arkadaşlar bu arada sizin göreviniz ise videoyu beğenip kanala abone olmak. Bu sayede kanalımızın hızlıca yükselmesine destek olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Sağdaki ve soldaki videoya tıklamayı da unutmayın bakalım. Görüşmek üzere.